İshal, sindirim sistemi ile ilgili bir dizi durumun sonucudur ve çeşitli nedenlerle ortaya çıkabilir. İshalin farklı türleri şunlardır. Viral ishal, en yaygın türlerden biridir. Norovirüs, rotavirüs gibi virüsler sindirim sisteminde iltihaplanmaya yol açarak ishale neden olabilir. Bakteriyel ishal, bakteriyel enfeksiyonlar, özellikle gıda zehirlenmesi olarak da bilinen durumlar, bakterilerin sindirim sisteminde çoğalması sonucu ortaya çıkabilir. Salmonella, E. coli gibi bakteriler bu duruma yol açabilir. Paraziter ishal, bazı parazitler, sindirim sisteminde enfeksiyona neden olarak ishale sebep olabilir. Örnek olarak, giardiazis gibi durumlar verilebilir. Antibiyotik kullanımına bağlı ishal, antibiyotikler, sindirim sistemindeki doğal bakteri dengesini bozarak ishale yol açabilir. Besin intoleransı veya alerjisi kaynaklı ishal, bazı insanlar belirli besinlere karşı intolerans veya alerjik reaksiyon gösterebilir. Bu durumda, bu besinleri tükettiklerinde ishal meydana gelebilir. Irritable bağırsak sendromu, IBS, sindirim sistemi sorunlarına bağlı olarak ortaya çıkan ve ishale yol açabilen kronik bir durumdur. İnflamatuar bağırsak hastalığı, İBH, Crohn hastalığı veya ülseratif kolit gibi inflamatuar bağırsak hastalıkları ishale yol açabilir. Stres veya anksiyeteye bağlı ishal, zihinsel durumlar bazen sindirim sistemi üzerinde etkili olabilir ve stres, kaygı gibi durumlar ishale yol açabilir. İshalin belirtileri genellikle sık ve sulu dışkılama, karın ağrısı, kramp, ateş, bulantı ve kusma şeklinde ortaya çıkar. İshalin nedeni belirlendikten sonra uygun tedavi, semptomların hafifletilmesine yardımcı olabilir. Tedavi, durumun altında yatan nedene bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Fakat şiddetli sıvı kaybı durumlarında veya belirtiler uzun süre devam ediyorsa mutlaka bir sağlık profesyoneline danışmak önemlidir.